Woom Watch'tan herkese merhaba. Bu videomuzda M1 akıllı saatin tüm detaylarına yakından bakıyoruz. M1 güçlü yapısı, şık tasarımı, 1.4 inçlik IPS ekranı, su geçirmezlik özelliği, egzersiz takibi ve bildirim desteğiyle ön plana çıkıyor. Ama aslında dahası var. Sizleri çok fazla meraklandırmadan hemen kutu ve kutudan gelenlerle birlikte videomuza başlayalım. Kutunun ön kısmında M1'in büyük bir görseli var. Ayrıca burada sağ altta Türkçe menü desteği özellikle belirtiliyor. Arka tarafta ise çeşitli bilgiler yer alıyor. Kutuyu açtığımızda karşımıza öncelikle akıllı saat çıkıyor. Bunun haricinde şarj kablosu, garanti belgesi ve kullanma kılavuzu da var. Daha önce yayınladığımız Woom Watch C6, S20 ve K9 modellerindeki gibi ilk etapta ekran detaylarıyla başlıyoruz. M1'in ekran boyutu 1.4 inç ve çözünürlük ise 360 piksele 360 piksel. Oval bir tasarım sunulduğunu da özellikle belirtmek gerekiyor. Yüksek çözünürlükle birlikte ekranın IPS olması, geniş görüş açısı, daha canlı renkler, yüksek parlaklık ve düşük tepki süresi gibi hususlarda fayda sağlıyor. Böylece saat ekranına nereden bakarsanız bakın aynı parlaklık ve kalitede görüntüler görebiliyorsunuz. Tabi bununla birlikte menüler arasında gezinirken düşük tepki süresinin avantajı da fark edilebiliyor. Bu teknoloji aynı zamanda düşük güç tüketiminde de kendisini gösteriyor. Ek olarak saati bileğinizde kendinize doğru çevirdiğinizde kadran otomatik olarak geliyor. Woom Watch M1'in kasa malzemesi metal alaşım. Bu da doğal olarak ek bir sağlamlık sunuyor. K9 modelinde olduğu gibi M1'de de IP68 su ve toz geçirmezlik sertifikası var. Yani aslında bu modelde tescilli ve hiçbir şekilde su geçirmiyor. Gelin isterseniz birlikte deneyelim. Saati su dolu bir cam vazoya bırakıyoruz ve çıkarttığımızda çalışmaya devam ediyor. Yine farklı birkaç açıdan suyun içine bırakıp bekletiyoruz ve M1 yine hiçbir zarar görmüyor. Genel hatlara baktığımızda ise saatin sol kısmında pek bir ayrıntı yok ama tasarım gayet şık gözüküyor. Bronz kasanın sağ tarafında ise ortada yuvarlak bir fiziksel düğme yer alıyor. Böylece saat kadranını görüntüleyip kapatabiliyorsunuz. Sağdaki diğer detaylar ise saatin daha güçlü gözükmesini sağlıyor. Siyah kordonla bronz alaşımın renk uyumu harika. Ek olarak kordonun mat olması da şıklığı tamamlıyor. Kilit mekanizması da bronz renkte ve oldukça sağlam. Aynı zamanda 2 adet kordon toplayıcı da detaylar arasında. Ayrıca kordonun rahat ve ergonomik olduğunu da belirtelim. Saatin bileğe temas ettiği noktada sensör yer alıyor. Bu sensör sayesinde nabız ölçümü gerçekleştirilebiliyor. Ayrıca burada yine şarj içinde temas noktaları görülebiliyor. Suya dayanıklı yapı kordonda da yazılı şekilde belirtiliyor. Woom Watch M1 Bluetooth 4.4 kablosuz bağlantı teknolojisini kullanıyor. Bu sayede hem Android hem de iPhone'larla bağlantı kurabiliyor. Eşleşme kısmından da bahsedelim. İlk etapta akıllı telefondan Bluetooth'un açılması gerekiyor. Ardından saat menüsünden QR kod seçeneğine tıklayıp kamerayla bir tarama gerçekleştirdikten sonra karşınıza H Band uygulaması geliyor. Tabi doğrudan Google Play ya da App Store'dan arama yaparak da bulabilirsiniz. Hatta açıklama kısmında da uygulama bağlantılarını paylaşıyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra kayıt olmak gerekiyor. E-posta ve şifre girildiğinde akıllı telefon ve saatin tam uyumlu çalışabilmesi için bazı izinler isteniyor.
Bunlara onay verip ilerleyebilirsiniz. Artık her şey tamam. Bağlantı sağlandığına göre akıllı saatin tüm özelliklerini kullanmaya başlayabilirsiniz. Uygulamanın alt kısmında gösterge paneli, koşu, profil seçenekleri yer alıyor. Gösterge panelinde spor, uyku, kalp atış hızı ve kan basıncı gibi detaylar var. Koşu bölümünde ise toplam egzersizler detaylı bir şekilde görülebiliyor. Profil kısmına geçtiğinizde ise adım hedefi, uyku hedefi, birim ayarları, uygulama stili, uygulama ve koşu bölümü gibi ayrıntılara yer veriliyor. Burada eşleşmeden sonra M1 simgesine tıkladığınızda ise ilk seçenek olarak mesaj bildirimi kısmı geliyor. Böylece akıllı saate gelecek olan bildirimleri görebiliyorsunuz. Yani daha doğrusu listeden seçim yaparak hangi uygulamalardan bildirim gelip gelmeyeceğini belirleyebilirsiniz. Ek olarak alarm, kalp atış hızı uyarısı, düşük güç modunu açıp kapatma, özel tansiyon modu, ekranın açık kalma süresini seçme işlemleri de buradan gerçekleştirilebiliyor. Akıllı saat üzerinden fotoğraf da çekebilirsiniz. Uygulamada fotoğraf çek kısmına girdiğinizde akıllı telefonunuzu sabitleyebilir ve daha sonrasında saat üzerinden fotoğraf çekebilirsiniz. Artık saatin arayüzüne geçebiliriz. İlk etapta menüler arasında görsel animasyonların çok hoş göründüğünü söylememiz lazım. Kadranlar arasında gezinmek için yukarı ya da aşağı kaydırma hareketini yapabilirsiniz. Sağ ya da sol kaydırmalarda ise menüler arasında gezinmek mümkün hale geliyor. Adım sayma ve uyku takibine ek olarak saatin model bilgileri, egzersiz ve diğer detaylar da bu şekilde görülebiliyor. Spor seçenekleri altında açık havada koşu, açık havada yürüyüş, kapalı alanda koşu, kapalı alanda yürüyüş, yürüyüş, merdiven çıkma, açık havada bisiklet sürme, sabit bisiklet, eliptik makine ve kürek çekme gibi egzersizlerden seçim yapıp kayıt tutturulabiliyor. Akıllı saate kaydedilen veriler otomatik olarak uygulamadan da takip edilebiliyor. Kalp atış hızı ve kan basıncı da saat üzerinden ölçülebiliyor. Basit bir şekilde sonuçları hızlıca görebilirsiniz. Yine uygulamalardan gelen bildirimler de saatteki bildirimler menüsünden görüntülenebiliyor. Arama kayıtları da tabii ki buna dahil. Arama kaydı demişken gelen aramalar da saatte görülebiliyor. Ayrıca aramayı sessize alma ve reddetme işlemleri de saat üzerinden gerçekleştirilebiliyor. Kronometre, geri sayım ve telefon bulma özellikleri de yine saatten kullanılabiliyor. Böylece saat üzerinden telefona ses gönderip yerini kolayca bulabilirsiniz. Müzik kontrolleri de mümkün. Böylece telefondaki medya dosyalarını saat üzerinden kontrol edebilirsiniz. Bu durum videolar için de geçerli. Müzikler arasında geçiş yapıp duraklatıp tekrar oynatmak mümkün hale geliyor. Özellikle telefon cebinizdeyken saat üzerinden müzikler arasında geçiş yapmak için harika bir çözüm sunuyor. Ayarlar kısmında ise bildirim ayarları, ekran parlaklık seviyesi, kilit ekranı süresi ve fonksiyon ayarları gibi seçenekler yer alıyor. Şarj manyetik bir kablo aracılığıyla gerçekleştiriliyor. Pinler şarj yüzeyine oturtulduğunda dolum otomatik olarak başlıyor. Ayrıca bu sırada ekranda dolumu gösteren bir bildirime de yer veriliyor. Akıllı saatte 200 mAh kapasitede bir batarya bulunuyor. Bu sayede 8 ile 10 gün arasında bir kullanım süresi sunuluyor.
Genel olarak baktığımızda videonun başında da bahsettiğimiz gibi M1 aslında güçlü yapısı, spor görünümü, su geçirmez kasası, geniş egzersiz takibi özelliği ve IPS ekranı ile ön plana çıkıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.